Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Bugün A D Carry'de Zeri oynayacağım. M F Malphite eş, eşleştirmesindeyiz aynen. M F Malphite var. Bir olası bir durum olmazsa tabii bir seçim ekranına gelelim. Aynen M F Malphite var. beş olmadan bunları bir tur kesebilir miyiz? Zor. Zeri'nin bir iki item çıktıktan sonra güçleniyor bu arada arkadaşlar. Şu anda e, Xayah Lucian'dan sonra S tier'ın başında e, Zeri geliyor. Bir iki, iki iteme kadar dayak yemezsek e, botu ben carry'lerim yani. Malphite'ın ultisi biraz beni korkutuyor. Zed bizim mid'de de Ekko Zed eşleş, eşleştirmesi var. Zed'i Ekko harbi harbi counter'lıyor ya. Solo'da Urgot Wukong'u döver. Yani matchup olarak. Çünkü e, Urgot'un lane aşaması hele ki early'de çok güçlü. Hecarim, Diana. Hecarim biraz daha şeyler, şeylerde iyi ya. Hani jungle atma potansiyeli daha yüksek Diana'ya göre. Yani hareket hızından dolayı bir anda botta olabiliyor, bir anda midde olabiliyor yani.
Benim yerim burası. Hepimizin yeri burası.
Şu anda ufak tefek bir F P S drop yiyorum ya. M F'in Q'larına dikkat etmemiz lazım.
Planı olan yok mu? Olsun, sorun değil.
Şimdi bizi tanıyan arkadaş da çıkmış bu arada ya. Diana Xayah al almalıydım diyor. Bizim bir tık Xayah kalın arkadaşlar. Yani övmek gibi değil de güzel oynuyorum ya şampiyonu.
Anda Bekir ile savaşıp kazanabiliriz.
Gerçekten. Seviyorum yani Xayah'ı da. Ben nö- şey buff gelmeden önce de oynuyordum bu arada Xayah'ya ya. Şu anda acayip bir F P S drop yiyorum.
Hey çekil. Kalabalık olmaması bir tuhaf geliyor. İlginç.
Güzel. Hani hasar yedim kanka. Bize vurabildiğimiz kadar hasar vurmamız lazım da. Bu arada Zeri arkadaşlar şey e, arkadaki şeylere vuramıyor biliyorsunuz. Ben şu şekilde çok güzel. Çok güzel. Early'de benim öne geçmem var ya, efsane oldu bu arada. Güzel gank geldi. Direkt Exhaust'u attım adamın kafasına.
Bana bağlı.
G G V P. Aslında bur burada lane'de base atabiliriz ya, ama ittir şunu öne. Bu arada ne yapıyor? Oraya gitmemiz gerekiyor da. Şu anda bir garip bir F P S drop yiyorum.
Keşke daha çok yiyecek getirseydim.
Telefonum galiba ısındı.
M F'in sıçrası olmadığını bildiğim için o kadar rahat oynuyorum ama şu an lane kötü yerde kaldı ya. Neyse.
Benim yerim burası.
Bakayım.
Hepimizin yeri burası.
M F lane'i donduruyor mu? Yok. Yani donduruyor gibi. Yok, Malphite bozdu bu arada. Çok worth bizim için. Bunları beş olmadan bir tur daha kesersek var ya, efsane olur ya. Kur'an çarpsın. Şuradan Q yemek. Bak oy. Benim, benim yediğim var ya F P S drop'u. Şu anda lane'i dondurmak istiyorum. Tamam, vurma abi.
Oh, temiz hava. Bulmuşken kaçırmayayım.
Şu anda Urgot ölmüş lan bu arada. Görmedim yukarıyı. Bu Konka birebir de öldüyse gerçekten kötü bir senaryo ya. Güzel. Zed'den güzel deneme abi.
Keşke daha çok yiyecek getirseydin.
Bu arada Ekko'yu orada kapatırız. Gelirse Ekko. Şöyle ufaktan bir hasar takısı. Lane'i ittirmiyoruz. Bu arada arkadaşlar ee, şöyle bir durum var. Öne geçtiğiniz zaman mesela kill avantajımız var değil mi? Minyonlar da mesela bize doğru geliyor. Bu minyonları e, bizim minyonları öldürtmemiz gerekiyor da şu anda öldürtemiyoruz. Oradaki Alistar son ta şeyi patlattı. Bu arada aldım bunu, aldım bunu. Yat. Güzel. Ya oğlum sen ne yapıyorsun? Exhaust attım kafasına kanka bir tık. Çok worth. Helal olsun lan Diana sana. Ekko mid'de yok. Jungle gelir mi?
Planı olan yok mu?
Şu an al kanka, buradan çıkmamız gerekiyor. Tamam, çık çık. Hecarim gelirse double kill'i var burada. Hiç acımaz yani.
Kimse ölmesin, tamam?
Çok güzel başladık. Ee, Zeri ile early'de öne geçerseniz arkadaşlar zaten e, birazdan göreceğiniz gibi hasar O P yok edeceksiniz yani. Böyle affı olmayacak yani Hero'nun. Önemli olan yani e, şu an bu metada Zeri'yi early'de yani o kadar diğer şampiyonlar gibi potansiyeli yok. Hani kasılamıyor. Kasılamıyor dedim yani bir iki item, bir iki iteme kalıyor.
Benim yerim burası. Hepimizin yeri burası.
Hani onu beklemek zorunda kalıyor. Yani bir nevi Tristana'nın early'sü düşük ya. Yani bir, bir nevi dileniyorsun yani. Bir iki, iki, iki iteme kadar. Ondan sonra yok ediyor kanka. Söyleyemedim bir iki item. Alistar gel kanka. Alistar. Alistar kankam bak, senin önce muhlaman gerekiyor. Benim değil. Anladın mı? Şu lane push'umuzu alalım. Diana yukarı gitmiş bu arada. Aslında Rift alırsa güzel olur da.
Bir tuhaf geliyor. İlginç.
Alabilir mi?
Tamam. Mesela e, ilk skill'in muhabbeti şu arkadaşlar. Mesela Malphite'da kalkan var ya. İlk skill'i vurduğum zaman onun kalkanını bir nevi bana veriyor. Kanka böyle yaparsan ben seni yerim ama. Yat oğlum aşağı. Öyle bir şey yok ama bak öyle gelip bana benim lane'imde bana agresif yapacaksın.
Elektrik bizim
Adamı yerler.
Sağdan bir hediye. Keşke daha çok yiyecek getirseydim.
E, Karim bana bana mı mutlu? Aynen. Kanka gel. Oy. Bir şey söyleyeyim sana. Efsane muhabbet olacaktı da. Ay çok kötü oldu ya. Ey dedim gel dedim. Malphite'in ultisini de biliyordum aslında. Bir tık baitlerken öldük. Fazla da şey yapmamak gerekiyor arkadaşlar ya. Hani direkt sallamam gerekiyordu. Neyse ent ent. Hiç sıkıntı değil. Bu da bizim nazar boncuğumuz olsun değil mi?
Geliyor. İlginç.
Alameti alamamışız abi. Ejder'e direkt alırız. Direkt Ejder'e gel abi.
Planı olan yok. Olsun, sorun değil.
Malphite'ın ultisi yok. Benim ultim dönüyor. M F'in ultisi vardır bu arada. Oynarız. Oynar, oynadım buraya. Gel buraya. Tamam güzel. Neredesin? Kanka bak sen daha demin beni aldın ama bak o sana o o avantajı ben sana verdim. Yani öyle bir şey yok. Hakerim kardeş. Hakarım. Hackerim hackerim. <laughs> Ne oluyor orada? Güzel. Oğlum. Yat dedim mi yatacaksın kardeşim benim be. Tamam. O M F orada ufaktan hasar vurduk. Şu kuleyi aldı, aldık. Tamam.
Oh, temiz hava.
Tamam çıkalım. Abi hiç gerek yok.
Bulmuşken kaçırmayayım.
Böyle artistliğe de gerek yok. Daha demin yaptık. Bizi cezalandırdılar. Kulemizi aldık. Tıp yol aldık arkadaşlar. İlk kuleyi de aynen.
Zaanda Beteri'yle savaştım.
Şu an mid'e gidelim. Aslında lane'i itiyor. O kuleyi ona vermemem lazım zaten.
Şansın yok.
Bir anda ona var ya bak. O da exhaust attı da. Öldün öldün. Para gold da vermedi bana ya. Hiç gerek yoktu bu arada. Mid'e muhlasak daha mıydı bu arada? Malphite ultisini atmıştır diye düşünüyorum.
Kaç şuradan ayağın yok senin.
Bu arada arkadaşlar Zeri'den bir ufak tefek bahsedemedim. Ee, Zeri'nin ilk skillini söylemiştim zaten. Arkadaşlar ikinci skill'i yani W'su. W'su mesela normal düz bir şekilde atıyor. Eğer duvar, duvar engeli falan varsa daha fazla hasar vuruyor.
Hepimizin yeri burası.
Yani ilk skill'in hasarını daha çok yükseltiyor. Hem de slow atıyor. Ne yaptı? Ben çok agresif davrandım. Bu Wukong'un bana döneceğini hiç düşünmedim, biliyor musunuz? Dedim kaç, kaçmaya yönelik atar. Adam direkt oradan geldin E'yi bana kafama attı. Ultim de yoktu o sırada ya. Ulan Hecarim hep shutdownlarımı sen alıyorsun ha. Oy, ulan bu arada aşağı yarılmış bu arada. Arkadaşlar help me bro. Bak kulen gidiyor.
Keşke daha çok yiyecek getirseydim.
Atmayacağım sana. Öldün kanka, şeylerden vurdun. Oradan ona çarptın. Bak güzel. Heh. İlk skill'de şöyle, hani ikinci skill'ini anlatmıştım. Duvarlara engel olduğu zaman daha fazla vuruyor ve duvardan attığın zaman rakip slow yiyor arkadaşlar. E, üçüncü skill'i ise duvarlardan kayarak atlayabiliyorsun. Böyle menzili düşük, hangi hangi duvar olursa olsun hiç fark etmiyor. Kalın, ince, uzun, tüm duvarlardan kayarak geçiyor. Öyle güzel bir yönü var. Ultisi de bu arada arkadaşlar e, dibindeki adamlara alan hasarı veriyor. Alan hasarıyla birlikte e, bu arada alan hasarı A P vuruyor diye biliyorum.
Kalabalık olmaması bir İlginç.
<clears throat> Aynen A P vuruyor. Aldım bunu, çok güzel. Ya bak aynen. Aynen A P vuruyor ama A D de vuruyormuş.
Hey çekil. Planı olan yok mu? Olsun, sorun değil.
Ultimi bekliyorum. Dur. Kayıtlıya kayıtla keseriz birazdan. Bak buraya öyle bir şey yok.
Sürpriz. Zaan'dan bir hediye. Hayat.
Kanka onu yaptın ya. Exhaust kafana yedin. Öyle bir şey yok Ekocuğum. Yani güzel filmler çevirmeye çalışıyorsun ama hani onu bir tık yemeyiz kankam benim ya. Güzeldi ama. Şimdi hemen ejderi alalım.
Bir tuhaf geliyor.
W normal attım gör-, gördünüz arkadaşlar. Aslında duvara atmaya çalıştım açık- <laughs> açıkçası. Ee, normal attığınız zaman da yani hiç böyle güçlendirilmeden normal W'sunu vuruyor. Hasarı ona göre de düşüyor yani. Yani ultisinden bahsediyordum. Ee, o sırada fight'a girdik. Ultisi e, dibindeki olduğu zaman büyü hasarı ve e, hemen bir bakayım elli fiziksel hasar veriyormuş. Yani daha ağırlığı büyü hasarı veriyor bu arada. Ve bastıktan sonra tüm rakip şampiyonlara e, çarparak bir skill gidiyor. Yani tüm rakip şeyle, yani Run-, Runaan gibi düşünün. Runaan gibi mi diyelim ona? Ee, şey gibi ya, e, statiğin patlaması var ya, onun sürekli devam ettiğini düşün. Aynı o şekilde bir skill matchup'ı oluyor. Ulti skill matchup'ı. Şunu. Bu arada Hecarim'i öldürürseniz direkt baron, direkt baron, direkt baron, direkt baron abi.
Oh, temiz hava. Bulmuşken kaçırmayayım.
Ama bizimkiler orada fight istiyor. Aslında free baron alırdık ya.
Ah, keşke daha çok yiyecek getirseydi.
Kanka senin var ya yerim bu arada. Benim burada çıkmam lazım.
Elektrik bizim işimiz.
<laughs> Eko. Bak kanka iki oldu. Yapma oğlum bana bak ya. Severim seni.
Kim?
Güzel bir kardeşimsin ama hırslandı mı ne yaptın anlamadım.
Plan olan yok mu?
Bu arada arkadaşlar Zeri'nin hasarını gördünüz mü? Üf, mükemmel. Mük. Böyle.
Rakibin kulesi yerle
Ama baron, free baron var. Baronu direkt almamız gerekiyor bu arada. Şu anda bak Alistar'ın gelmesi lazım. Eridi bu arada baron. Sen niye bunu getirdin buraya? Ha, neyse. Güzel. Alistar, Alistar, Red'imi salar mısın? Aslında o Blue'yu ben alayım mı ya? Bana sal, Red'i saldım sana kanka. Ya çalsam kızar mısın? Kanka kusura bakma ya. Bak vallahi bunu hiç yapmam ama yemin ederim Blue'um olması lazım. Bak sövme. Tamam kankam. Bunu hakkını helal et. Hani izlersin belki.
Getirseydi.
Kankam çok aşırı manam gidiyor. Tamam senin de enerji muhabbetin var. Mesela ama sen bir kişiyi alıp çıkartıyorsun. Ben fight'ta tüm hepsine hasar vuracağım. Hakkını helal et kankam. Yani normalde yapmam.
Pozisyonumuzu güzel koruyalım abi.
Bir tuhaf geliyor. İlginç.
Ölme, çok güzel. dörtte dört. Oy, bitir G G. Arkadaşlar gördünüz mü Zeri'de fight'ın şey takım savaşında Zeri'nin gücünü? Ya anlatılmaz yaşanır. Vallahi bak. Yani Zeri'ye gerçekten yani S tier'ın, daha doğrusu şu anda mesela Xayah Lucian gerçekten S tier. Sonra Zeri geliyor. Hani ben oyunun başında demiştim ya, early'de öne geçersem late'de yargı dağıtırım zaten. Hani ona lafım yoktu. Biliyordum zaten. Ve onu da devam ettirdik. Çok güzel maç geçti arkadaşlar. Buradan takım arkadaşlarımıza tebrik ediyorum. Yani Alistar gene güzel oynadı bu arada ya. Diana da hakkını yememek lazım. Arkadaşlar rün ve e, kabiliyetimi, bunu hep söylüyorum. Rün ve itemlarımı e, video sonunda paylaşacağım. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.